24 ekranlarından mutlu akşamlar kıymetli izleyicilerimiz. Ben Furkan Kaya, Mercek'e hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, bu akşam özel bir yayınımız vardı. Kıbrıs özel yayını yapacaktık. Fakat Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar Beyefendi'nin uzayan resmi programı sebebiyle programımızı Perşembe akşamı saat 8'e ertelemek durumunda kaldık. Dolayısıyla 7 Temmuz Perşembe akşamı saat 8'de lütfen bizimle birlikte olun. Kıbrıs özel yayınımızı Perşembe akşamı saat 8'de yapacağız. Bu akşam yine çok kıymetli bir konuğumuz olacak. Profesör Doktor Enis Tulça hocamızla beraber yine Doğu Akdeniz'den bahsedeceğiz. Özellikle Yunanistan'ın maksimal politikalarından bahsedeceğiz. Tabii ki Madrid zirvesini de değerlendireceğiz. Dolayısıyla hiç vakit kaybetmeden sizler için hazırlamış olduğum kısa bilgileri şimdi arkamda göreceğiniz LED'le beraber arz etmek istiyorum. Çünkü Yunanistan gerçekten Madrid zirvesinde de dahil olmak üzere ve son zaten açıklamalarla birlikte yine Türkiye'yi tahrik etmeye çalıştığını görmekteyiz. Şimdi tabii bunun biraz da tarihsel bir boyutu var. Bunu da size kısaca hemen arz etmek istiyorum güncele gelmeden evvel. Yunanistan ile Türkiye arasında yaşanan tarihin içerisinde bir güvensizlik var. Tabii ki bu güvensizlik aslında Yunan milletinin özellikle bu isyanların başlamasıyla beraber bilhassa 400 yıllık Türk hakimiyetinin olduğu bu topraklarda yaklaşık işte 1830'dan 1922'ye kadar Osmanlı Devleti'ne karşı bir ayaklanma politikası takip eden bir Yunanistan görüyoruz. Ve esasında bunun altında da tarihi bir mesele ve bugün de yeniden bunun bir başka şekli şemali inşa edilmeye çalışılan Şark meselesi adı altında Yunanistan Osmanlı'dan itibaren bir vekil aktör, bir vekil devlet olarak hareket ettiğini görüyoruz. İşte o tarihten bugüne 1940'lı 50'li yıllar, 1960'lı yıllar, hatta bugün işte son dönemde özellikle Yunanistan'ın, onda konuşacağız tabii ki, büyük bir Amerikan silahlanması, büyük bir Amerikan üssü haline gelmesinin de tabii ki önemli bir sebebi var. Dolayısıyla bunu böyle değerlendirmek gerekiyor. Şimdi diğer hemen bilgisayarımıza geçelim. Burada tabii Türkiye ile Yunanistan 1920'li yıllardan beri savaşmamasına rağmen Türkiye Yunanistan'ın sürekli olarak saldırılarına maruz kaldı. Bunun içerisinde tabii ki işte milli mücadele dönemini alıyoruz. Daha sonra Enosisçi, megali idealci bir politika, Kıbrıs meselesi üzerinden, daha sonra işte adalar meselesi üzerinden, daha sonra kıta sahanlığı ve karasuları meselesi üzerinden Yunanistan'ın Türkiye'yi sürekli kışkırtmaya çalıştığını görmekteyiz. İşte Yunanistan'ın özellikle bizim Adalar Denizi dediğimiz bölgede Türkiye'yi tam anlamıyla Akdeniz'de işin içine alacak şekilde silmeye hedefliyor. Yani bizim mavi vatan dediğimiz, bizim denizlerdeki misak-ı millimiz dediğimiz coğrafyadan bizi işte o Sevilla haritalarıyla yeni bir denizlerdeki serv haritası olarak ben onu nitelendiriyorum. Türkiye bu coğrafyadan silmek istiyor. Yunanistan fiilen Amerikan askeri işgali altında. Bugün 9 askeri üs, bunun irili ufaklı 11-12'ye çıktığını da görmekteyiz. 15 binden fazla Amerikan askeri bugün Yunanistan'da. Bu Amerikan askerlerin Yunanistan'da ne işi var kıymetli izleyenlerimiz, değil mi? Bu sorunun cevabını verebiliyorlar mı? Kime karşı bu silahlanmayı yapıyorlar? Şimdi Adalar Denizi'nde 12 mili savunan bir Yunanistan var. Fakat İyon Denizi'nde İtalya ile 6 mil esasına göre anlaşan bir Yunanistan var karşımıza. Yani İyon Denizi daha batıda, doğuda Adalar Denizi, Yunanistan iki tarafındaki denizler. Siz Adalar Denizi bölgesindeki, burası özel denizdir, anlaşmalar hukukunda da böyle geçer. Burada 12 mil esasını istiyorsunuz ama İtalya ile aranızdaki karasuları anlaşmasını 6 mil esasına göre yapıyorsunuz. Kıbrıs'ta yeni bir Akritas planı uygulanmak istiyor kıymetli izleyenlerimiz. Bu Akritas planı 1960'lı yıllarda özellikle Türkleri Kıbrıs coğrafyasından, Anadolu'nun doğal uzantısı olan Kıbrıs coğrafyasından tamamen silme, tamamen yok etme politikası. Bugün işte Çipras, Mitsotakis'in Amerikan Kongresi'nde yapmış olduğu biliyorsunuz o konuşma ayakta alkışlanması ve Kıbrıs'ta Türk varlığını tanımıyoruz, Kıbrıs iki devletli modeli desteklemiyoruz, karşı demesinin arkasında da aslında biraz da bunun olduğunu görüyoruz. İşte bu Enosis, Megali İdea ile Büyük İstanbul'a sahip olmak, büyük hedef olarak İstanbul'a sahip olmak ve Ayasofya'ya bir ideoloji, bir psikoloji olarak yeniden haç dikmek. Dolayısıyla Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, Türkiye'nin özellikle İstanbul dediğimiz bu dünya başkenti, bu güzel memleketin Türklerin, İslamiyet'in, Müslümanların elinde olması tabii ki büyük bir rahatsızlık hala da 1453'ten beri devam ediyor. Dolayısıyla bunları iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi daha detaylı bir şekilde, daha iyi bir şekilde gerçekten ülkemizdeki en kıymetli akademisyenlerden, özellikle bu Kıbrıs meselesi üzerine, Türk-Yunan ilişkileri üzerine kendisinin bir arada toplantılarda bulunduğu, canlı bir şekilde tanıklık ettiği Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Enis Tulça hocamızdan öğreneceğimiz çok şey var. Ben şimdi hemen hocamızı selamlamak istiyorum. Kıymetli hocam, programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İyi akşamlar Furkan Hocam, teşekkür ederim.
Şimdi Enis Hocam, tabii mesele derin. Özellikle bu işin tarihi kökeni var. Onlardan da siz de birçok program da yaptık bununla alakalı. Tabii özellikle Madrid zirvesinin, tabii ki bu NATO nezdinde bu İsveç-Finlandiya meselesi üzerinden NATO zirvesinin çok büyük önem arz ettiğini görmekteyiz. Öncelikle tabii Yunanistan'ın bu anlamda Türkiye'nin NATO'da güçlenmesi veya NATO'da ağırlığın artmasından dolayı bir rahatsızlığın olduğunu da tabii ki görmekteyiz. Orada biliyorsunuz Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideriyle Sayın Cumhurbaşkanı bir buluşması da olmuştu. Ve Sayın Cumhurbaşkanı aslında çok güzel bir mesaj verdi. Gelin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konuşalım dedi. Şimdi burada aslında çok değişik bir güzel bir politika takip ediliyor. İsterseniz hocam öncelikle bir Madrid zirvesini sizden bir dinleyelim. Türkiye burada kazanımlarını sağlayabildi mi? Daha sonra Yunanistan meselesine doğru gelelim.
Evet, teşekkür ederim. Tabii ki Madrid zirvesinin Yunanistan için sönük geçtiği kesin. Yani ondan bir hafta önce Avrupa Birliği AB zirvesinde Brüksel'de yine amiyane tabiriyle at koşturmaya çalıştılar. Türkiye aleyhine her türlü zemini yokladılar, yıllardır yaptıkları gibi. Ama bu zirve hakikaten özel bir zirveydi. Zirveye girerken Ukrayna Savaşı'nın işte 4. ayında olması, füzelerin hala Ukrayna şehirlerinin üstünde olması, aslında başta pek beklenilmeyen ama 24 Şubat'tan sonra zaman ilerledikçe ilk defa Batı'nın topyekün bir şekilde bir tepki verdiği, işte uygulanacak yaptırımlar vesaire, askeri yardımlar, NATO'nun bir böyle topyekün bir şekilde birleşmesi bu hadise karşısında, Rusya'nın bu saldırıları karşısında. Diğer taraftan tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki varlığının artması, bizim için ilgili tarafı girişte bahsettiğiniz Yunanistan'daki üsler ve Dede Ağaç meselesi özellikle ve belki Soğuk Savaş döneminden beri yine bu zirvenin konusu olmuş olan Finlandiya hattının, yani bir Doğu-Batı ayrımı yine oluşmak üzereyken bunun işte Finlandiya ile tamamlanabilme teşebbüs zirvesi diyelim, tabii İsveç'le beraber yanında. Böyle bir atmosferde bu zirveye girildi. Tabii bu zirvenin başarılı olması veya başarısız kalması da çok önemliydi. Burada da hasbelkader belki bir NATO belgesi değil bu ama üç ülke Türkiye'nin çok yerinde kararlı, yıllardır teröre karşı olan tepkilerinin bu iki ülke nezdinde kağıda dökülmesiyle bir mutabakat zaptı imzalandı ve zirvenin dolayısıyla akışı, gidişatı birdenbire Türkiye'nin de ağırlığıyla tamamen ön plana çıkmasıyla bence burada Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye en önde planda olan iki ülkeydi bu zirvede. Adeta diğer ülkeleri de arkasında böyle bu akışın içinde bu zirvede topladı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Sayın Dışişleri Bakanımızın da temasları ve bahsettiğiniz gibi işte birçok zirvede olur o. Pek hani limonisinizdir veya görüşülmeyen liderlerle tabii karşılaşılır o 36-48 saat içinde ayaküstü görüşmeler olabilir.
Tabii.
Sayın Mitsotakis'in ne kadar sönük ve geri planda olduğunu yüz ifadesinden de zannediyorum anlaşılıyordu o aile fotoğraflarında filan. Ama söylediğiniz gibi Rum lider Anastasiadis'in işte iki ayaküstü görüşme teşebbüsü olmuş. İsterseniz ondan da bahsederiz biraz.
Tabii Enis Hocam, evet.
Ama NATO zirvesini ben böyle başarılı bir zirve olarak değerlendiriyorum. Artık top İsveç ve Finlandiya tarafında.
Enis Hocam çok doğru ifade ettiniz ve siz de tabii çok diplomasi tecrübeniz de var. Hani bunu sahada da gördünüz. Şimdi diplomaside mutlak kazanım diye bir şey yoktur değil mi hocam? Mutlak zafer, yani en iyisini elde ettim diye bir şey yok. Diplomasidir bu çünkü.
Tabii.
Alvere dayanır müzakereler vardır ve tabii ki en az şey vererek en çok şey almak hedeflenir diplomaside.
O masalarda, o işte o uzun süren toplantılarda ve gerçekten hatta bravo tabii hocam, karşınızdaki de bir devlet sonuçta.
Karşı taraf da onu hedefler.
Hani ne olursa olsun bir aktör var karşınızda.
O da onu.
Dolayısıyla bunun zafer mi hezimet gibi tartışmak da bence çok yersiz. Bu çok büyük bir kazanımdır.
Doğru değil.
Çantamız dolu bir vaziyette geldik ama bundan sonra takibini siz ifade etmiş olduğunuz gibi sahada yansımasını çok dikkatli bir şekilde göreceğiz. Şimdi tabii hocam işin işte Yunanistan boyutuna, Rum boyutuna gelelim aslında. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi liderinin Sayın Cumhurbaşkanı ile olan konuşması ve Sayın Cumhurbaşkanı vermiş olduğu bence cevap çok çok önemli. Onu da hocam çok söz uzatmadan size vereyim. Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Sizin çünkü görüşleriniz önemli. Oradaki o sözlerin ifadesi ve anlamı.
Sağ ol. Yani söylenmesi gereken en önemli şeyi bir cümlede ifade etmiş orada Sayın Cumhurbaşkanı. Gerçekten yıllardır tanınmayan KKTC bizim birinci Kıbrıs Harekatı'mızda değil de ikinci Kıbrıs Harekatı dolayısıyla dünya kamuoyuna anlatamadığımız, kabul ettiremediğimiz o zamanki müdahalemizin gerekçelerinin üstünden hep ayrı kalması, KKTC'nin uluslararası diplomasideki yerini alamaması ve yıllardır Rumların da bu yönde politika ve hiçbir uzlaşıya yanaşmamalarının getirdiği noktada olabilecek tabii onlar açısından belki en kabul edilmez ve zor sahaya Sayın Cumhurbaşkanı'nı davet etmiş Rum lider Anastasiadis. Benim görebildiğim şu, Rum kesimin 2017'de ve şimdi şu sırada mesela bir aday da olacak zannediyorum. Nefiu isminde bir liderleri var. Sayın Anastasiadis de öyle. Rum siyasilerin öteden beri, yani Türk tarafıyla kısmi diyalog olsun veya işte zaman zaman Türk siyasilerle de mesela Nefiu'nun görüştüğünü biliyoruz. Kuzey'e geçiyor vesaire.
Evet, evet.
Tepki de alıyor kendi toplumundan. Sayın Erdoğan'la bir doğrudan görüşme arzuları hep var. Yani bir şekilde bizi işte Sayın Erdoğan'la kim nasıl görüştürülür veya işte nasıl bir şeye gireriz, acaba ortamda olabiliriz vesaire. Tabii böyle uluslararası büyük zirvelerde de karşılaşma imkanı oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla burada da işte bir tanesinde doğrudan, bir tanesi de Sayın Macron'un galiba delaletiyle bu işte ayaküstü konuşmalar gerçekleşmiş. Ama tabii ki biliyorsunuz Annan planındaki neticelerin devamında KKTC'ye vaat edilen unsurların hiçbiri hayata geçmediği, Kuzey evet, Güney hayır demesine rağmen ve Kuzey'e bu evetin hiçbir şekilde tahvil edilmemesinden dolayı daha sonraki dönemlerde Türkiye Cumhuriyeti hem limanlarını hem hava alanlarını Rum deniz unsurlarına ve hava unsurlarına kapatmıştı ve hatta karşı bir belge biz yayınlamıştık Annan planından sonra şu şu şunları uygulayacağız diye ve Avrupa Birliği de karşı böyle bir belge beyan olamaz filan diye o zaman konuşulmuştu. 2004-2005'i kastediyorum. Ve o zamandan beri de Türkiye'nin Rum kesimiyle doğrudan ilişkisi yok ve her zaman zaten bizim yetkililerimiz, Dışişleri Bakanımız olsun, Sayın Cumhurbaşkanı, eskiden Sayın Başbakanlar, Rum liderlerin bu teşebbüslerine siz gidin muhatabınız KKTC Cumhurbaşkanı'dır, KKTC Başkanı'dır, onlarla görüşün derler. Yani bu tıkanıklığın aşılma yolu Rum tarafıyla KKTC'nin karşılıklı görüşmesiyle başlaması lazımdır bana kalırsa.
Çok doğru hocam. İşte bu hep sizle de konuşmuştuk biliyorsunuz, rahmetli Fatih Zorlu'nun Taksim politikası, adanın iki cemaatinin tanınması ve bugünkü iki devlette bizim çözüm modeli olarak başka bir şey kabul etmeyeceğiz demenin aslında altında yatan bir sebep. Ama tabii biliyorsunuz Mitsotakis'in özellikle Sayın Cumhurbaşkanı ile Ankara'da görüşmesinden sonraki demişti, hatırlarsak hocam, sorunları kendimiz çözelim. Üçüncü şahısları sokmayalım. Sonra siz bir hafta sonra gidiyorsunuz Amerikan Kongresi'nde. Kıbrıs'ta biz Türk varlığını tanımıyoruz. Türklere F-16'ları vermeyin. Adalar Denizi ve biz Akdeniz'e de Türk varlığını tanımıyoruz şeklinde açıklamalarla kendinizi ayakta alkışlatıyorsunuz. Şimdi bence hocam Madrid zirvesinde özellikle Joe Biden'ın F-16'lar meselesinde ben Türkiye'nin endişelerini anlıyorum. Hatta işte Lindsey Graham'ın açıklaması oldu. Biz F-16'lar konusunda Türkiye bir NATO müttefikidir. Bunu vermek durumundayız şeklinde. Hocam tabii bu anlamda biz Rum lobisinin de Yunan iç siyasetini dekore ettiğini ve Amerikan siyasetini bu anlamda yön vermeye çalıştığını Türkiye'nin aleyhinde diyebilir miyiz? Böyle bir şey görebiliyor musunuz hocam? Yani lobilerin bu anlamda bir siyaset dizayn yaptığını söyleyebilir miyiz?
Tabii. Tabii ki zaten Türkiye'nin bu lobi mücadelelerinde en önemli unsur Rum lobisi ve Ermeni lobisi yıllardır hep karşımızda olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'nde 2009 Şubat One Minute ve 2010 31 Mayıs Mavi Marmara hadiselerinden sonraki doğan ortamda Musevi lobisinde karşımıza aldıktan sonra diyelim veya Musevi lobisinden çok uzaklaşmama gayreti, yani her üçünü de karşınıza alırsanız, yani Musevi lobisi bir yerde zaman zaman Türkiye'yi dengelerdi Rum ve Yunan lobilerine karşı.
Doğru, o şeye, evet.
Tabii ki asrın başından beri Yunanistan'dan veyahut Osmanlı'nın çeşitli bölgelerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiş, yerleşmiş Yunan asıllı Amerikalıların sayısı çok daha fazla. Türkler biliyorsunuz 1950'lerde önce eğitim için gidenler, daha sonra işte çeşitli vesilelerle biz 1950'lerden sonra Amerika'yı tanıdık diyebiliriz. Hani kitleler halinde gidiş vesaire. Bu asrın başında oldu Yunanlar için. Hatırlarsınız Baba Bush'un adaylığında 1988'de de üçüncü bir aday vardı. Michael Dukakis isminde, doğru dürüst Yunanca bile konuşmayan bir asrın başında göç etmiş Limni Adası'ndan bir Yunanlı'nın torunuydu.
Dolayısıyla bu lobileri tabii ki dengelemek çok önemli. Bizim kendi lobilerimiz de belki 30 sene önce olmayan ama şimdilerde ben çok Amerika Birleşik Devletleri'ni çok tanımıyorum. Sayılı kereler gidip geldim. Ama çok etkin ve organize olmaya başladıklarını duyuyoruz, biliyoruz. Ama Mitsotakis'in şurada bir ayrım yapmamız lazım. Aslında Amerika'da ifade ettikleri, söylediği şeyler Yunan dış siyasetinin Türkiye'ye karşı söylemlerinde yıllardır söylenen şeylerdi. Yeni bir şey söylemedi.
Doğru.
Ama ne önemliydi söylediğiniz gibi daha bir hafta önce çok farklı bir rotayı burada konuşmuşken Sayın Cumhurbaşkanı'yla gidip orada işte üçüncü tarafları işte söylediğiniz işte lobileri vesaire adeta davet ederek kendi söylemlerine o yanlıştı, yanlışıydı Sayın Mitsotakis'in.
Bambaşka.
Yoksa Yunanistan bildiğimiz Yunanistan. Yani 1980-90'lardan beri işte o benim de katıldığım zirveler döneminde hep yaşanan şeyler aynıdır.
Doğru, doğru.
Hiç bir değişiklik yoktur. Ama bu Mart ayındaki İstanbul'daki görüşmenin asıl özü işte üçüncü tarafların söylediğiniz gibi aramızdan ayrılıp doğrudan ikili konularımızı konuşalımdı Sayın Cumhurbaşkanı'nın önerisi. Orada bambaşka bir rota ve yön çizdi Sayın Mitsotakis Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Evet hocam. Şimdi hocam tabii bir önemli mesele de işte gayri askeri statüdeki adaların silahlandırılması meselesi. Şimdi bizim elimizdeki özellikle uluslararası hukuk ve tabii ki Lozan Anlaşması maddelerine göre işte hep bahsettiğimiz hocam Paris Anlaşması ile 12 adaların İtalya tarafından tek taraflı olarak Yunanistan'a verilmesi. Bu manada hocam bazı hukuki boşlukların olduğu da ifade ediliyor. Yani mesela işte bu 47 Paris Anlaşması ile bizim birinci Uşi, yani birinci Lozan denilen Uşi Anlaşması ile kaybettiğimiz 12 adaların Paris Anlaşması ile İtalya tarafından tek taraflı olarak Yunanistan'a devredilmesi ki burada şöyle bir yorum da var. Muhakkak Türkiye'nin onayı alınmalı. Alınmadıysa tek taraflı bir devrin söz konusu olamayacağı. Sonra bu adaların Lozan Anlaşması'ndaki gayri askeri statüdeki adaların ve kimseye ait olmayan aslında küçük adacıkların, kayacıklar meselesinin Yunanistan tarafından tek taraflı olarak sahiplenilmesi ve askerileştirilmesi, yani üsler kurması, kolluk kuvvetlerinin dışında askeri üsler kurmaları, hava üssü gibi, deniz üssü gibi. Şimdi Enis Hocam, yani bu hukuksuzluk nereye kadar sürecek? Aslında çok geniş bir şey bir soru belki ama zor bir soru ama Yunanistan'a bu anlamda dur diyecek veya Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı bu maksimal politikaları nereye kadar devam edecek? Bunun hukuki olarak bir durdurma mekanizması olacak mı? Yani nereye kadar Türkiye veya Türkiye tam bir savaş pozisyonu sokmaya mı çalışıyorlar? Bu anlamda nedir hedefi Yunanistan'ın?
Tabii iki boyutu var söylediğiniz, bir deniz hukukçusu değil, yani bir hukukçu değilim ama ona rağmen cevaplamaya çalışayım. Tabii bu işin asil nedeni bence uzun yıllar Türkiye Cumhuriyeti'nin çeşitli vesilelerle bu adalar meselesi karşısında sessiz kalması. Bence birinci şey bu. Hatta hep o örneği veririm ben. Kanada ile Fransa arasındaki bir adalar meselesinde bu değinilmişti ama asıl bir hüküm olan, yani bir hakim kararı olan İspanya ile İngiltere arasında Palmas Adası davasında 20. asrın bayağı ortalarında, gerilerinde Max Huber isminde ünlü bir yargıç böyle benzer bir durum için sessizlik sıfatı bozmaz diye bir hüküm vermiştir o vakada. Dolayısıyla birinci konu bu. Yani biz ancak ta 1964'ten itibaren Yunanlılar Leros Adası ile başladı, işte silahlandırmaya başladıktan sonra ve Kıbrıs hadiseleri alevlendikten sonra Ege Ordusu'nu kurma ihtiyacını duyduk. 20 Temmuz 1975'te Ege Ordumuz 4. Ordu kuruldu ve ondan sonraki süreçte de aslında pek de tepki verilmedi ama bu son dönemde Yunanistan'ın maksimalist politikaları hem konjonktürden hem silahlanmadan ve hem kendi halklarına yaptıklarını meşru göstermek için iki kuşaktır Türkiye şuradan saldıracak, şunu yapacak, bunu yapacak algı operasyonlarıyla insanların beynini yıkadıkları için bu tabloyu, bu görüntüyü biz son birkaç yılda çok daha belirgin olarak görüp hissetmeye başladık. Şimdi bu maksimalist politikalar nereye kadar gider? Bir kere hukuken veya bunların yüksek sesle karşı ifadelerimizi, bu yanlışları, zaman zaman yalanları, zaman zaman hukuksuzlukları yüksek sesle artık duyurmaya başladık uluslararası kapılarda. Yani son 2 senedir bu yapılıyor Birleşmiş Milletler nezdinde. Daha da fazlası da tabii yapılabilir muhakkak ki. Lahey Adalet Divanı'na gidilme meselesi tabii kısıtlı. Yani orada iki tarafın birlikte karar vermesi lazım. Yunanistan bundan hep kaçınıyor.
Kaçıyoruz ya, masadan kaçıyor.
Tahkimname imzalamak lazım. Ben sizinle şu konularda anlaşamıyorum Furkan Bey. Mutabıkız hocam.
Doğru, doğru.
Tamam, imzalayalım altını ve mahkemeye gidelim. Bu yapılamıyor.
İstikşafi görüşmelerde tabii.
İstikşafiler bir yere kadar geliyor. Orada bir işte belgeden geçen programda anlatmamıştım. Şimdi onu kısaca anlatırım. 88 Papulias Yılmaz belgesi aslında önemlidir. Ve bir de Yunanistan bir şey daha yaptı. 93'te BAP'a üye olurken sınırsal sorunları ben mahkeme konusu yapmam diye bir şerh koydu oraya. Dolayısıyla yani her taraftan kilitlisiniz. Adam masaya yanaşmıyor, oturmuyor, Lahey'e gitmiyor, söylemlerine devam ediyor.
Evet, evet.
Silahlanma arttıkça da bütün bu yaptıklarını sahi zannedip bir gün işte bir karşılaşmada Ege'de, bir kazada vesaire bunun bazı tehlikelere, askeri tehlikelere evrilme riski var. Şu anda bu risk var. Yani. Şimdi burada yapılması gereken bence 1988 Papulias Yılmaz mutabakatıdır. Orada der ki hasbelkader ben de o salondaydım o gün Atina'da, Atina'nın dışında bir otelde Rahmetli Nusret Kandemir vardı. Dün cenazesine katıldım. Rahmetli oldu. Zamanın Atina Büyükelçimiz Nazmi Akıman vardı.
Allah rahmet eylesin.
İşte Yunan tarafında Allah rahmet eylesin Ankara'daki büyükelçileri, o zamanki Makris ve bu Papulias Yılmaz mutabakatı daha sonra Eylül'de Papulias İstanbul'a geldi. O zaman imzalanmıştı. Ege'de sorunlu ve problemli unsurları bir köşeye dondurup diyalogla ilerlenebilecekleri, ki bunlar istikşafilerde yapıldı aslında. Yıllardır yapılıyor. Bunların üstünden ilerleyip onları hayata geçirip tekrar dondurduklarımıza dönüp ilerleme olabiliyor mu? Birkaçında belki, olamıyorsa da kalanlarında Lahey Adalet Divanı'na gitme.
Evet.
Bu belge bence en geçerli ve Ege'de tekrar bir yola Yunanistan'a birlikte çıkılacaksa, ki bundan yavaş yavaş bahsediyor Yunan tarafı.
Evet. Evet.
Bazı şeylerde, yerlerde Yunan basınında da okuyorum. Çıkış yolu belki biraz bu. Yoksa bizim de kendi yolumuzda bütün yüksek sesle bunlara karşı gelişimizi bütün batı kapılarında devam etmemiz lazım. Şimdi yapmaya başladığımız gibi.
Evet, Enis Hocam çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yine çok güzel bir ışık tuttunuz bu önemli meseleyi. Mercek altına aldık ve gerçekten daha konuşmaya devam edeceğiz bence. Çünkü hem sizin bu tecrübenizi aktarmanız ve geçmişteki olayların aslında geleceğe ışık tutması çok çok önemli. Profesör Doktor Enis Tulça hocamız bizlerle beraber. Hocam şeref verdiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Furkan Hocam. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Evet kıymetli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Enis Tulça hocamızla beraber Madrid zirvesini değerlendir kısaca. Sonra Yunanistan'ın ne yapmak istediğini, nereye varmak istediğini yine mercek altına aldık. Bence önemli bilgiler ve bundan sonraki süreci tabii ki daha iyi takip etmemiz gerekiyor. Bizlerden bu akşamlık bu kadar. Tekrar hatırlatıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Ersin Tatar Beyefendi 7 Temmuz Perşembe akşamı saat 20'de bizlerle beraber olacak. Lütfen kaçırmayın diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.